Selamun aleyküm arkadaşlar. İstanbul MOTOKİNG kanalına hoş geldiniz. yüz elli P C X'imiz var, on altı model. Cihat kardeşimiz şu an söküyor. <clears throat> Motorumuz kilitlemiş. Kitlemekle kalmamış. Bu videoyu yapmamdaki amaç, hani çoğu ustalar bilir, kullanıcı arkadaşlar başına gelenler bilir. Yani kol çıkarma dediğimiz bir olay var. Kol çıkarma. Ya bu kol çıkarmamış da pencere açmış. Motorumuz kilitliyor, kırılıyor. Şurada da bir. Buradan bakınca. Şuradan ışığı buradan tut. Bak burada bir pencere. Buraya hatta balkon açmış, saplamayı kırmış. Buraya da pencere açmış. Arkadaşlar motorumuz kırılmış, kilitlemiş. Yani ben bir P C X'te ilk defa bununla karşılaştım. İlk defa hani bloğu kırıp kitleyen bir P C X'le karşılaştım. Hani kitleyen motor çok gördüm de hani büyük makinalarda olurdu. Krank kolu, bir el kolu kopardı. Bloğu deler dışarı çıkardı. Ona kol çıkardı derdik. Şimdi bunu Cihat ustamız söküyor, bakalım söksün. Aşama aşama gidiyoruz. Ya da şöyle yapalım. Bu motoru Cihat Usta söküyor. Söküldükten sonra parçaları ben e, toplayacağımız zaman montaj aşaması yaparız. Ara ara duraklatarak o zaman ilerleyelim. Cihat'cığım bir saniye, yanlış yapıyorsun. Şöyle yapalım. Dört alyanla önce şu eksantrik milinin iki tane cıvatasını hazır pervane burada. Gerçi dönmez, motor kilitli. Önce milimizi alalım. Sıyırttırmadan dikkatli ol, orası hassas. Anahtarı tutma şekli öyle olmaz. Bir saniye abi. Anahtar böyle tutulur. Hop. Böyle de düşürülür. Devam. Bak ya. Neyse. Sök bakalım Cihat'ım, sök. Evet bakalım şimdi. Üst saplamalarımızı alıyoruz. Tekerden tut. Ha, neyse güzel kolunu dayadı. Bir üst kafayı alalım bakalım ne çıkacak. Pistonumuz ne durumda?
O.
İçeri baksana abi.
Dur.
Burada burada.
Fener nerede? Kapağı çarpmış mı?
Sivop'a çarpmış.
Çarpar abi normal. Yok, Sibaba çarpmamış. Sibaba çarpmasa nasıl denilir ki bu? Aynen Sibaba çarpmış. Sen tatlamış mı? Ama sen... Gerçi dur. Bence bu dipten koptu. Piston.
Aynen görünüyor.
Şimdi sökünce belli olacak niye oraya çarptı.
Yok, hiç hareket etmiyor.
Bak bir yerden kopmuş.
Aa, kop.
Kopup yukarı vurmuş. Bak motor dönüyor ama kimse yok. Şimdi al silindiri, tıkla gelsin. Paleti al önce. Conta, palet, yüzlükler. Piston silindirle birlikte çıkacak. Krankın yarısı yok. Nerede? Pistonda. Krank kopmuş. Krank kopmuş diye. Parçası da içinde kalmış. Of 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 of. Silindir paramparça. Şimdi ee, feneri bir daha çakalım abi. Vatandaş görsün. Ee, krank kopuyor. Kopan parça içeride kalıyor. Piston kırılıyor. Falan oluyor filan oluyor. Şimdilik bir daha duraklayalım. Şimdi arkadaşlar blok o kadar kırık ki bazı vidalar kaldı yani, çıkmıyor. Şöyle yapacağız. Hmm, bunu sökmeden alayım dedim ama bir saniye. İşte pratikte alayım burada. Bakalım tabancamı sökecek mi? Hadi inşallah.
Kiti alalım. Şunu şöyle takalım. Teker fırlayıp çıkmasın. İşlem yaparken sağ olun. Dursun. Aman kırıldı. Evet abi. Motorun içine bakın ya. Her yeri kırık. Bak bak vida nerede kalmış. Sağ kartel çöp. Sol kartel çöp. Pistoncuk parçaları burada. Hı, krangın haline bak. <laughs> Dur, bir balyoz vurayım o kranga. Ee, nerede ağır şey? Yani bunun bu şekilde olmasının sebebi bu biyel kolunun olmayan bir zamanlar biyel koluymuş. İçindeki masura rulman bozuluyor. Bu böyle çalışa çalışa bir gün bir yerde bir sıkıyor. Sıkınca krank buradan sıkışıyor, kopuyor. Dönmek isteyince kopartıyor, alıyor. Kopartınca durum bu. Işık tutalım isterseniz. Aydınlatalım.